Rüdiger'in kontrolü, İsmail araya giriyor. İsmail'den müdahale, atakları devam edecek. Kimi? Henrichs yerden derin oynadı Sané'ye. Sané'den pas geldi, vuruş top ağlarımızda. Golün adı Kai Havertz. Dandan top yine Almanya milli takımında Sané. Ceza sahamıza girdi Leroy Sané. Sané birebir oynadı, sıyrıldı. Sané pas denedi, seken top Altay'da kaldı. Ferdi indirdi topu. Şimdi Kenan. Kenan Yıldız. Kenan Trapp. Kenan'ın şutu. Trapp'ta Kenan Yıldız. Kenan bir ver kaç, son anda müdahale. Henrichs. Baskı yaptık, kazandık topu. Şimdi Yusuf. Yusuf vurdu. Son anda İlkay korner. Topu havalandırdı Ferdi'ye. Ferdi ceza sahasında. Ferdi! Ferdi! 8-1-1. Ferdi Kadıoğlu. Sol bekten geldi, golü attı. Ferdi Kerim'den gördü Kaan'ı. Kaan, ondan Kenan çok iyi çıktık. Kenan dengeyi sağlayamıyor. Yapılan hareket faul. Kaan Ayhan. Kaan yaptı ortayı. Uzak noktada Kenan var. Kenan Yıldız. Kenan gol! Kenan, Kenan, Kenan! 45+2. Ölüyoruz. Kenan Yıldız. Kaan Ayhan. Yusuf yükseldi, sekti top. Uzak nokta. Kenan bitirdi. Kenan'ın kontrolü nefis. Kenan gidiyor. Kenan çekti sağına. Şimdi soluna. Kenan zarif hareketler, son anda kayarak müdahale. İtirazı soluna Füllkrug. Füllkrug. 49. Pasını Salih'e. Salih Özcan gidiyor. Salih! Olmadı. Olmadı. Direkt Yusuf. Onun ortası uzak noktaya. Şimdi Abdülkerim çevirdi. İtirazımız var, oyun sürüyor. Penaltı bekledik, oyun sürüyor. Ve topu dışarı gönderdi Eren. İşte yaşananlar. Evet. Pozisyon izlemesi tavsiye edildi. Bartıldı. Yusuf geliyor. Yusuf ve gol! Yusuf Sarı ile öne geçiyoruz. Goretzka girdi. Millilerimizde Kerem. Günün yıldızı Kenan Yıldız.
Kenan harika bir gol attı. Kusursuza yakın oldu. Brandt çaprazda. Brandt Altay. Altay çıkardı. Atakları sürüyor. Rüdiger'in ortası. Yusuf seversin bu topları Yusuf. Kayarak müdahale geldi.